Videosuyla sizlerleyim. Ee, bugün Bedrock'ta daha iyi moduyla oynuyoruz da çok oyun kasıyor ya. Öyle işte, bakın bu kadar köpeğim var, bayağı fazla. Hadi şimdi devam edelim. Tüccar var şurada. Görünmez. Görünmez. Eşyalarım böyle. Bayağı kasıldım. Bak lan içeri girdi. Bu kapıyı niye açık bıraktım ya ben? Lan üstüme yıldırım mı çarptı lan benim, ne oldu? Zırhım da bayağı güçlü. Yıldız to- tozu işte, yıldız tozu seti. Tam set olduğu için böyle e, böyle dayanıklılık, sağlık arttırıcı falan veriyor. Bırak. Al sen. Böyle işte. Yani etrafımda hileler açık, onu söyleyeyim. Aslında oyun Türkçe ama dur. Bunlar falan İngilizce. Bak geldi. Bir de burada bazı yaratıklar böyle mor. Bak gördünüz mü mesela bu mor bir iskelet. Bu yayları almayacağım benim çünkü çok var. Bak şurada yağmacılar vardı, onları öldürdüm. İki tane yağmacı vardı, onları işte öldürdüm. Kolaydı. <clears throat> Sen nasıl yani ağacın altında? Evet, ağacın altında. Bir de her yer geyik kaynıyor. Durun size madenleri göstereyim. Bu kadar şeyim var işte maden. yirmi iki kömür, altmış dört redstone, bu iki tane alüminyum, on üç tane kristal, işte a, kristal diyorum, ametist parçası, ametist bloğu falan, iki stek. Ee, neydi lan adını unuttum. Lacivert taş mı? Ondan sonra on beş ham altın, sonra da altın işte böyle. Altın külçesi on bir tane, yirmi tane de ham demir. Ham gibi yeriz. <laughs> Ham diye. Adı ne ham diye. Yerim seni ham diye. Böyle işte. Dur. Bakın baloncuk makinesini göstereyim size. Huhu. Dur şöyle arkada. Ulan niye çalışmıyor? Normalde bu kadar küçük mü bunlar? Bunların size güçlerini göstereyim. Bu temel personel uçuruyor diye biliyorum. Tüccarda deneyelim. Yahu. Ama şarjı bitiyor. Şarjı takayım. Sıkıntı yok, devam ediyoruz. Bunlar yanlışlıkla geyikte deneyelim. Evet bakın uçuruyor. Aslında daha yüksek uçuruyor da üstünde ağaç olduğu için. Buz asa, asa, asası bir e, buz kütlesi çıkarıyor. Heh. Bunu böyle. Bunları da işte kazma, balta. Alev asası yakıyor. Ateş fırlatıyor. Bak izliyor oradan böyle.
Bu direkt çok, bak bu bunu yapıyor. Aslında bu çok vuruyor ama bunda işte bir sürü özel gücü var. Bak. Bu. Şimdi başkası gelecek. Bu. Bu. İşte böyle. Yani ben bu, bu dünyada bayağı güçlüyüm. İşte geri kalan bunlar, bunlar var. Bak şu burada yol taşı menüsü diye bir şey bulmuştum ben. Şu, bir boss öldürünce bu düşmüştü ondan. On, işte o herhalde bununla başka bir yere gidiyoruz. Başka bir evrene mi, dünyaya mı? Bak basılı tutunca yol taşı mevcut değil diyor. Yani bize sanırım yol taşı diye bir şey lazım. Şey olmaz, şey gibi olmaz inşallah var yani. Oyun portal böyle. Bir, e, bir portala giriyor, oradan çok garip yerlere çıkıyor falan. İnşallah böyle olmaz. Riskli ama girdim. <laughs> Öyle bir şey olursa harbi şaşırırım ha. Ama bence büyük ihtimalle öyle bir şey olur. Ay sincap, sen ne kadar tatlısın. Böyle işte. Ama her yerde geyik kaynıyor ya. Aslında bugün Brawl Stars videosu gelecekti. Ama Brawl Stars şeyi bağlayamadığım için ben Brawl Stars'ı yeniden yükledim, silmiştim. A D'yi bağlayamadım. İşte ondan dolayı öyle. Ondan dolayı onu at, konuşamadım. E, Brawl Stars videosu o yüzden yok. Sıkıcı bir, bir şekilde geçiyor video biliyorum ama gelin kurtlarımla yürüyüş yapalım. Ama bence bu kadar canları olması biraz saçma. Ben kurtların bizim kadar canı olduğunu sanıyordum. Bir de bugün hastayım. Hasta halimle çekiyorum bu videoyu.
Dur. Ayakta dur, ayakta. İstiklal Marşı okunacak, ayakta dur. Bu arada İstiklal Marşı demişken söyleyeyim, ben İstiklal Marşı'nın on kıtasını da biliyorum. Ezbere. Ama şu an yani söylersem bayağı uzun sürer. Sincap sen gelme. Lan bu nereye gitti? Bak bir tane bu var. Bu hep kaçıyor bunlar. Işınlansınlar. Bir köpek var işte bunların arasında hep böyle bak bizden ayrı duruyor. Bak şu olabilir. O da bu da olabilir. Mesela biz eve giriyoruz. İnsanlar girmek için, ay bunlar girmek için can atarken bir tanesi dışarıda geziniyor. Bir dahakine var ya, e, bir dahaki Minecraft videosunda büyük ihtimalle şey e, gelir yalan S T var ya, <laughs> tövbe estağfurullah, öyle, öyle deyince de biraz garip oldu ama işte var ya, e, böyle bizi bulunca yalıyor. İşte onun videosu gelecek de o, ba o bayağı sapık sanırım ya. I falan diyor, I hug you falan yazıyor, tövbe estağfurullah. Hi doggy falan yazıyor. Öyle işte. O zombi mi? Evet. Ben de bu tarafa hiç geçmemiştim ha. Bak geçenlerde de aslında benim daha çok köpeğim vardı ama bazıları boğularak öldü. O yüzden buralardan böyle hemen ışınlansınlar bana. Hepsi geldi mi? Evet gelmiş. Şöyle vursam öleceğim zaten. Ya böyle anlata anlata vallahi on iki dakika geçmiş. Tüh, yani ben hiç böyle ağaç görmedim. Gece oluyor, hadi beyler eve.
Biliyorum video bayağı sıkıcı geçti. Ama işte böyle yani bu dünyada yapacağım bir şey kalmadı. Tek bir oyunu falan bitireceğim de yani Stronghold bulmam lazım. Tek oyunu bitirmediğim kaldı yani. Turşihan koş bir tanem rızık zamanı diyeceğim de. Bunların acaba hangisi Turşihan? Ya bu bak gördün mü gidiyorlar. Nereye gidiyorsunuz? Nereye? Gelin. Oo. Wow. İşte bu da dezavantajlardan biri. Hepsi eve giremiyor. Crash bildiğin crash. Gelmeyin. Ben size alacağım şimdi, tasma var bende. Ben sandığa mı bıraktım ben onu? Ne oluyor ya? Yine çıktı hepsi dışarı. Ah, tasma burada. Tüccarlardan hep böyle tasma düşürdüm. Oğlum çok kasıyor. Teker teker alacağım sizi. Allah aşkına bir gelin. Teker teker diyorum. Teker teker ne demek beyler? Heh, geçin içeri. Gel gel sen. O kalmış orada. Gidiyor bak. İşte hepsini de eve sokamıyorum. Böyle bir zorluk var. Gelsene sen ya. Büyük ihtimalle şu an hepsi dışarı fırlamaya çalışacak. Heh. Şimdi beyler siz burada durun, ben hemen geliyorum. Bir kontrol edeceğim. Dışarıda köpek var mı? Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? Yağmurda ıslanıyorsun. Ya bak bunlar da gidiyor.
Bu kadardır ya herhalde. Buna bak, şuna bak bak hemen yatağa geçmiş. Bu da gitmeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Biz <gasps> eve, eve yıldırım çarptı. Eve yıldırım çarptı. Hayır. Oğlum köpeğimin üstüne yıldırım çarptı. Oğlum videoyu bitireyim dedim. Bir anda üstüne yıldırım çarptı bunun. Hayır hayır. Evet işte arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Durun. <laughs> Yine videoyu bitiremedik. Bir bakayım yanıyor mu diye. Tamam şimdi yapalım. Kend Hadi arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dur, hoşça kalın.